Aleyküm arkadaşlar. Evet, bugün 10 kere çark çevireceğim. Reklamları size göstermeyeceğim. Çarkanlarını göstereceğim. 3 gün sonra diğer bölüm gelecek. Tabi 10 görüntülenme geçersek. Hadi çarka.
1,5 dakika oldu.
Evet. Bakalım ne çıkıyor? 10 çıktı. Diğer çarka hemen hızlı bir şekilde. Evet, diğer çarka geldik. Hemen. Ve bir çıkıyor. Çok hızlı bir şekilde diğer çarka. İstenilen 1000 nano yıldızı. Evet, çarkı çevirdik. 5 geldi. Yine kötü bir sayı. Diğer çarka görüşürüz.
Atarsanız sıkıntı.
Evet, çarkı çeviriyoruz. Ve gelen 5. Bu ne ya? Bu arada 10 çeviremeyebilirim. Ne kadar çevireceğime bağlı. Evet, diğer çark. Evet, hemen geçtik.
Yok orası.
10. Aa, yeter artık. Bir şey çıksın. Diğer çarka geçiyoruz. Çark çark çark. Evet, hemen geçtik çarkımıza. 1. Geç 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 diye. Evet, diğer çarka geçiyoruz. 10 çıktı yine. Yeter. Diğer çark.
Ricardo 90.
Evet, hemen geçtik diğer çarka.
Vay, sen hemen daha zekiymiş.
5 geç geç.
Sayfa.
Evet, diğer çarka geçiyoruz. Ve ya yeter. Evet, hemen diğer çarka geçtik. Ve 10. Son çarkımız bu. Ve inşallah güzel bir şey çıkar. Evet, son çarkımızdan 10 çıkıyor ve burada bitiyor videomuz. Bay bay herkese. Diğer videoda görüşürüz.